Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kampüsler Survival Games oynuyoruz ve yanımda Efe var.
Merhaba arkadaşlar. Ee, Yodon map'indeyiz arkadaşlar.
O Diamond aldım.
Ben şeye gidiyorum. Buza gidiyorum.
Ben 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 şeye gidiyorum. Lava. Lava. Orada niye kılıç çıkıyor? Iron kılıç falan çıkıyor. Al çıkmadı ama.
Iron kılıç çıktı bak bana. Ortaya gel istersen.
Bir dakika, evet.
De Iron baltam.
Oo iyi set çıktı.
Bana set lazım pampas. Kılıçlarım iyi de. Nether'a gelsene. Ortaya gel. Tamam ortaya gel.
Tamam ortaya geliyorum.
Okan, aha gördüm Okan, gel Okan. Oo Okan set at.
Yok. Nerede?
Arkan var mı? O adamsın.
Yok ki oğlum bir şey. Adam keserek şey yaparız ya.
Tamam adam.
Şuraya gel gel. Şunları keseceğiz. Bunlar geçememiş. Büyük ihtimal bunu keseriz ya. Gel gel. Bugün şey atarız. Lava atarız.
Adam taktik yapıyor. Aha yandı zaten pro.
Sikerim taktiğini.
Kanka ikili takım var bak. Abi ikili takım. O diamond kılıçlar kaç kaç. Abi ortada kapış.
Diamond kılıcı nereden bulmuşlar acaba? E beni sikeyim ya. Yarak gibi girdik suya. Hayır lava girdik pardon.
Su var şurada, girsene mal.
Gel gel.
Adam geldi.
Kılıcı yok ya.
Mal bunu kılıç süper. Boost. Bu server'ın da senin yeri böyle çok dar ve güzel oluyor.
Abi sen neredesin? Beni adamlar sikiyor burada. Tamam ben kestim. Proyum la.
Ortada birini kestim. Abi ortaya gel. Acil ortaya gel.
Ortanın yakındayım zaten. Aha gel gel set açacağım gel. Bu ne amına koyayım, fakir gibisin al.
Okan. Okan dur amık dur. Ben Naked Fly'ını kestim.
Plank.
Al şunları.
Adam bana var ya hiç vuramadı.
Adam gel kaç kaç.
Kaçmayacağım. Kaçmak yok.
Özür dilerim.
O iyi vurdu.
Kanka arkamda arkamda. Bana vurma bak sikeceğim ama.
Adam arkada arkada.
Cici.
Son anda var ya ölüyordum. Çok daldım herkese ya. Gel gel şuraya gel.
Of süper. Tam deathmatch başlıyor. Oo çok eğlenceli bir bölüm oldu değil mi? Adrenalin oldu de. Oh çöplerini de bana. Aha üç kişi.
Ah. Aha iki kişi.
İkimiz kaldı.
Bir de çıktı ikisi.
Salayım mı? Kapışacağız mı? Dur. Bir dakika daha mı daha mı daha mı? Ee, kanka senle altın kılıç kapışacağım. Kabul mü? Makro basmayacağım. Allah çarpsın. Dur hatta seninle taş baltayla kapışacağım. Kabul mü? Ya da dur altın kılıç. Hadi cana fullse başlayalım.
Abi lak dedi. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, bölümün daha sonuna geldik. Efe, Efe kanalına da abone olmayı unutmayın.
Tahta kılıç.
Efe sen ne diyeceğim, bir şey diyeceğim mi?
Yani sağ ya. Yoksa alırdım ben. Yani şimdi. Neyse de bay bay.
Bay bay.